Yukarıdaki numaralandırılmış cümlelerin anlamlı bir bütün oluşturabilmesi için hangileri yer değiştirmelidir? Yine bir yer değiştirme sorusuyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Okumaya başlayalım. Ağır metaller tüm vücut hücrelerinde birikebildiği gibi beyin hücrelerinde de birikir. Bu durum diyerek ikinci cümleyi birinci cümleye bağladığını görüyoruz arkadaşlar. İkinci cümlenin birinci cümlenin açıklayıcısı niteliğinde devam ettiğini görüyoruz. O zaman bir ve ikinci cümleleri dokunmamıza gerek yok arkadaşlar. Şıkları elediğimiz zaman iki şık kalıyor geriye. üç ve dört, dört ve beş. Bu durum genetik yatkınlık varlığında kişide çeşitli hastalıkların gelişmesine yol açabilir. Ağır metal birikimi sinir hücrelerinin çalışmasını bozarak sinirsel iletiyi yavaşlatır. Çeşitli hastalıkların gelişmesine yol açabilir dediği için sevgili arkadaşlar bu hastalıklardan örnek vermesi daha uygun değil mi? Örneğin Alzheimer hastalığının diyor ne yaptı? İkinci cümlenin örneğini dördüncü cümlede verdiğini gördük. Demek ki arkadaşlar üçüncü cümleyle dördüncü cümle yer değiştirecek. Örneğin Alzheimer hastalığının beyin hücrelerinde alüminyum birikmesinden kaynaklandığı düşünülmektedir. Ağır metal birikimi sinir hücrelerinin çalışmasını bozarak sinirsel iletiyi yavaşlatır. Ozon hücrelerde biriken bu ağır metallerin, yani üçüncü cümlede bahsettiği ağır metallerin atılmasını sağlayarak hücreleri birikmiş toksinlerin ağır yükünden kurtarmaktadır. Gördüğümüz gibi paragraf daha anlamlı bir hale geldi arkadaşlar. O zaman dördüncü sorumuzun doğru cevabı da Denizli şeklinde geliyor.